Merhaba sevgili dostlar. Sevgili dostlar, DARÜL ACİZE kurumumuzun şu an kasaphanesindeyiz. Tabi bu makineyi kaldıracaklar buradan. Kasaphaneye getirdik. Makinenin tek handikapı var. Bizim anladığımız bir şey olmadığı için. Arkadaşlar dönüş yönüne göre civata, somun çözülme yönüne göre. İsim neydi ustam?
Ayhan.
Ayhan ustama gerekli işlemleri, yapılması gerekenleri söyledim. Buraya bir sekman atılacak ya da bu komple ters döndürülecek. Onun artık teknik hizmetler yapacak.
Bu buradan döndürürüz tersini. Kablosunu bağladım ters döner.
Şeyi somunlar da sıkmaya dönmesi lazım. Sadece şeyle değil. Neyse biz boru anahtarlarıyla sıktık. Şimdi Ayhan Usta'ma bir tane numune göstereceğim. Ayhan Usta hem çekecek, az çok biliyor. Ayhan Usta önce ben bileyim, sen çek, sonra ben seni çekeceğim. Ustam şöyle geç. Tamam mı? Şöyle şöyle geç. Ben buradan bileyim. Çok çok güzel, çok ciddi ama kuvvetli. Şimdi sevgili Ayhan Usta, bıçağın durumuna ve yapısına göre, gelen ağzına göre sen zaten kasapsın. İstediğin şekle göre yatıracaksın. Bıçağı fazla yatırırsan arkadan yer.
Aha.
Şurayı çekiyorsun değil mi?
Çekiyorum.
Bıçağı fazla yatırırsan arkadan yer. Dik yatırırsan kısa yer. Bunu sen ayarlayacaksın ve bileme şekline göre, ihtiyaca göre bilemeyi yapacağınız. Bu da size atacağım ki ben. Şahin Usta'ya atacağım bunu. Bu videoyu ustalarımız da ister seni çağırır biletirler.
Ben bilemem, uğraşamam da.
Ha, ister kendileri bilerler. Şimdi bıçağımızın ağzını açtık ama daha kılağı çıkmadı. Şöyle bir kılağı çıkartalım.
Buna saplama yapma lazım.
Arkadaşlar yer, zemin kaygan. Sonuçta makina geziyor. Fakat çalışması çok tatlı bir makina. Gevşemediği sürece sıkıntı yok ama gevşerse sakatlık çıkartabilir.
Biliyor musun? Onu çekmiyor. Bilemem. Ben aynısını.
Evet, kılağı çıkardık. Ustam görüyorsun.
Evet.
Şuradaki çizgiyi görüyor musun? Beyaz çizgiyi.
Görüyorum abi.
Tamam. Bu kılağı çıktı. Şimdi bu her 10-15 defada şimdi böyle tutarsan sakatlık çıkartır. Bu tarafa doğru tutarsan tamam mı? Bu cila kaplandığında şimdi bu kılayı alacak. Evet, bıçağımız bilendi. Şimdi bir tane de sen bile. Ben yanında durayım. Ben de bir taraftan makineyi tutmaya çalışayım. Mesela ona biraz dik girdin. Bir bak bakalım karşılığına.
Bak ben böyle biliyorum mesela.
Öyle bilersen. Arkadaşımız burada hayati bir hata yapacak. Bakalım yakalayabilecek misiniz sevgili dostlar?
Evet sevgili dostlar, arkadaşımız dikkat ederseniz bıçağı normal yolundan sürterken el değiştirmeden bıçağının yönünü değiştiriyor. Bu da hayati büyük bir kazaya sebep olabilir. Anlık yakaladık elhamdülillah. Benim ellerimin her tarafı yara bere içerisinde. Şimdi ne olacağını göstereyim. Allah muhafaza. Bu buradan sürterek gidiyor. Ama buradan çat diye dalar. Tamam mı? Buradan buraya alır götürür ama buradan buraya alıp götürürken kesinlikle ve kesinlikle göz açıp kapama mesafesinden daha az bir sürede size zarar verir. Sakın bıçağı bu şekilde tutmayın. Buna da hakeza aynı şekilde. Sen benim elimi çek, ben bunu öğreti gibi olsun. Bak, bu motor duvara doğru dönüyor ve bıçağın ağzını biz her seferinde duvara doğru çeviriyoruz.
Tabii.
Zımpara taş gibi yakmaz. Mesela şurada bıçağın ağzında bir vuruntu var. Ustalarımız vurmuş. Şimdi kılayı her taraftan çıkarttık. Buna da aynı şekilde.
Anladın mı?
Buna da aynı şekilde. Bu kılağa gidene kadar.
Böyle koyacağım.
Zaten gitti de.
Tut abi.